Merhabalar arkadaşlar. on üç nokta on yaması birkaç saate gelecek. Siz geç izliyorsanız videoyu şimdiye kadar gelmiştir. Ve bu yamada yeni itemlerle birlikte meta bayağı bir sarsıldı gibi duruyor. Yeni itemleri kullanabilen bazı şampiyonlar şu anda oldukça güçlü. Peki nedir bu şampiyonlar? Size şimdi beş adet şampiyon söyleyeceğim. Ya oynamanız gerekiyor ya banlamanız gerekiyor bu şampiyonları. Hızlı bir video olacak. Çok zamanınızı almayacağım. O yüzden hemen başlayalım. Öncelikle sevgili arkadaşlar, sizden bir ricam. Videoya bir like atarsanız, bir de abone olursanız. bin aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Çok da eğlenceli içeriklerim var. Dilerseniz video sonunda diğer içeriklerime de bakabilirsiniz. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Başlayalım. İlk olarak yeni Guinsoo'yu ve yeni Kraken'i kullanabilen, çok O P olduğunu düşündüğüm bir şampiyon var. O da Vayne. Vayne hele de Q'suna A P güçlendirmesi gelmişken tam oynamanız gereken veya banlamanız gereken bir şampiyon. Suikastçilerin de doğal counter'ı hem görünmez olması hem de E ile rakibi uzaklaştırması dolayısıyla. İkinci şampiyonuma geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Ne kadar bu on hit dediğimiz build güçlü gibi görünse de sanıyorum ki suikastçiler çok daha güçlü. A D C'ler düz vuruşlarını atmaya başlayamadan önce suikastçiler tek atacak gibime geliyor. O yüzden bu Guinsoo Kraken build'i metayı o kadar da ele geçiremeyecek gibi duruyor. Bir istisnası var, Lulu. Sevgili arkadaşlar, Lulu'yu ya oynayın ya banlayın. Lulu A D C'sini koruyabilen bir şampiyon ve bu işte oldukça da başarılı. Eğer ki suikastçiler o üç item A D C'ye iki saniye içerisinde tek atamazsa o A D C beş saniye içerisinde sizin tüm takımınızı silecek gibi duruyor. E, suikastçı demişken bir de suikastçı vermeyelim mi? Şu anda Sinsi Pençe'yi en iyi kullanabilen şampiyon bence Rengar. Rengar'ın sahip olduğu pasif Sinsi Pençe ile oldukça iyi çalışıyor ve bence çoğu suikastçiden çok daha başarılı bir suikastçı olacak bu metada Rengar. Tabi bunların hepsi birer tahmin. Oynayıp göreceğiz. Meta nasıl şekillenecek göreceğiz. Ancak şu kesinlikle bir tahmin değil. Draven. Draven şu anda ebedi rush, üstüne bir de kana susamış, çıktığı an geçmiş olsun. Draven'ı ya oynayın ya banlayın. Son olarak da tekrar bir suikastçı söyleyeceğim. O da Katarina. Katarina şu anda sadece bir ultisiyle iki saniyede altı bin hasar atabiliyor. Yani sadece ultisi ve iki saniye içerisinde bir, iki, altı bin hasar aldın. Böyle saçma bir şey yok. Katarina ya oynayın ya banlayın. Tabi ben size bir A D C mainseniz tutup da Rengar oynamaya başlayın veya bir mid mainseniz tutup da A D C oynamaya başlayın, Vayne oynayın demeyeceğim. Oynamayacaksanız en azından banlayın. Ama bir banınız var, onu da biliyorum. O yüzden bu videoya şöyle bir tık diye bir like atarsanız bu video yayılsın. Sizin takımınız da öğrensin ne banlaması gerektiğini ki dakika on beşte iki item Draven'dan kafanıza sekiz yüz hasarlık bir balta yemeyin. Hiç hoş değil. Şu anda video uzadı farkındayım ancak bahsetmeden geçemeyeceğim birkaç şampiyon daha var. Kai'Sa, Guinsoo'yu ve Kraken'i güzel kullanabilecek gibi duruyor. Kendi yeteneklerinin geliştirmesi için hibrit bir build zaten Kai'Sa'ya hep gidiliyordu. İkinci olarak Kindred. Sevgili arkadaşlar, dediğim gibi Guinsoo'lu Kraken build'i çalışması için birkaç düz vuruş gerekiyor. Birkaç saniye gerekiyor T F'lerde. Hele de çok karmaşık bir T F ise biraz daha zor olacak etkinleştirmesi.
Ancak Kindred suikastçilere de ölmeyen bir şampiyon ultisi nedeniyle Kindred'ı bu beş şampiyona katmadım. Çünkü çok fazla oynayan yok, anlamanıza da gerek yok. Ancak Kindred oyuncusuysanız veya Kindred oynamaya başlamayı istiyorduysanız şimdi tam sırası. İki de suikastçı vereceğim. Biri Talon, biri Kha'Zix gibi duruyor. Kha'Zix'in ultisi de Sinsi Pençe ile çalışıyor. Talon'un da Q'su bildiğiniz üzere. Tabii ki de dediğim gibi izleyip göreceğiz. on üç nokta dokuz yamasından O P olan şampiyonlar O P olmaya devam edecek gibi duruyor. Ancak ben bu videomda sadece yeni itemleri kullanabilen ve de bunları çok etkili bir şekilde kullanabilecek birkaç şampiyondan bahsetmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Dediğim gibi bin aboneye ulaşmaya çalışıyorum. Siz kralsınız, yaparsınız, abone olursunuz ve kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.